Sevgili dostlar merhaba. Bugün uzun zamandır merak ettiğim bir otomobille beraberim. Yanımda B Y D Seal U D M I var. Buradaki D M I yani D M dual mod anlamına geliyor. Çünkü bu otomobil plugin hibrit. Aracın çalışma prensipleri diğer pluginlere göre biraz daha farklı. Bunu size içeride detaylıca anlatacağım. Şimdi dış tasarıma biraz değinmek istiyorum. Öncelikle B Y D kendine has bir tasarım yapmış. Bildiğiniz gibi B Y D aslında bir batarya üreticisi firma ve iki bin on beş yılında otomobil üretimine geçmeye karar veriyor. Sadece yedi yılda yani iki bin yirmi ikide dünyanın en çok satan elektrikli otomobil markası olmayı başarıyor. Bu konuda Çinliler çok iddialı bir şekilde geliyorlar ve bildiğimiz, tanıdığımız eski bütün markaları zora sokacak şekilde de seri üretim ve çok daha hesaplı maliyetlerle üretim ve tüketiciye araç sunma konusunda inanılmaz bir başarı sağladılar. Üstelik yaptıkları otomobiller de Avrupalı otomobillerden çok çok daha iyi özelliklere sahip ve bunu düşük bütçelerle kullanıcılarına sunabiliyorlar. İşte B Y D de bu konuda öncü Çinli markalardan bir tanesi. D S U V segmentinde yer alan Seal U D M I'ın bir de kardeşi var. O sadece elektrikli bir otomobil. Bir gün onunla ilgili de bir video hazırlarız eğer arzu ederseniz. Ama bugün konumuz bir plugin hibrit. Çünkü ben uzun yol yapıyorum ve elektrikli otomobilin avantajlarını kullanırken benzinli otomobilin de avantajlarını kullanmak istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi uzun yolda elektrikli otomobiller, e, bizi bazı konularda kısıtlayabiliyor. İşte tüm dertlerimizin çözümü bu otomobil. Modelin sade bir tasarımı var. Abartılı değil. Çok çok keskin çizgilere sahip değil. Farlar dikkat çekiyor. İşte güzel L E D teknolojileri farları var. Onun dışında ön tarafta çok çok dikkatli bakmanız lazım anlamak için. Yukarıdan aşağıya gelen çizgiler ve buradan yukarıya doğru çıkan çizgileri birleştirirseniz böyle hafif bir e, X tasarımı da olduğunu göreceksiniz. Bu otomobilin üzerinde benzinli bir motor olduğu için alt tarafta radyatör ızgarası var ve arası açık. Burada da krom renkli detaylar var ancak sadece bu bölgede bir gündüz ledi var. Bunlar da sanki gündüzleri gündüz lediymiş gibi bir yansıma yapıyor. Bu sizi yanıltmasın. Şuradaki alanımız bizim gündüz ledimiz. Yan tarafa geçtiğimizde bizi on dokuz inç jantlar karşılıyor ve on dokuz inç olmasına rağmen otomobilin altında büyükmüş gibi durmuyor. Çünkü otomobil büyük bir otomobil. Gözünüzde tam olarak canlanabilmesi için söyleyeyim. Mercedes-Benz G L C ile neredeyse aynı boyutlarda, yani heybetli bir araçtan bahsediyoruz. Burada gördüğünüz gibi aşağıdan ve yukarıdan bir krom hat geliyor ve şurada birleşiyor. Özellikle siyah renkte bu krom detaylar da çok güzel olmuş. B Y D Seal'ın önü kadar arka tasarımı da dikkat çekiyor. Yukarıda bir spoiler var. Burada boydan boya giden bir led stop grubu var. Aracın modeli B Y D Seal U D M I burada yazıyor. Ve onun dışında bir şey yok. Ne eksik? Atto üçten hatırlayacaksınız. Burada Build Your Dream yazısı vardı. Kocaman, ki ben hiç sevmiyorum. Niye arabanın üzerinde kocaman bir slogan taşıyayım? Bu versiyonda onu kullanmamışlar. Bence iyi de yapmışlar. Neden bilmiyorum ama buraya da bagaj kapağını buradan açacaksınız diye bir işaret koymuşlar. Açalım bakalım. dört yüz yirmi beş litrelik bir bagaj hacmine sahip ve arka koltukları yatırdığınızda bu hacim bin dört yüz kırk litreye kadar çıkabiliyor. Bu kadar büyük bir otomobil için bagaj daha büyük olabilirdi diye düşünüyorum ama yine de işinizi fazlasıyla görecektir. Burada bir perdemiz var. Perdenin altındaki kapağı açtığımızda bizi bir tamir kiti karşılıyor ve bu aracın özelliklerinden bir tanesi de bunun ne olduğunu söyleyeyim size. Daha önce Hyundai'lerde de göstermiştik Ioniq serisinde hatırlarsanız. Elektrik şarj soketine bunu takarak araçtan elektrik alabiliyorsunuz. Ancak bu arkadaşlar işi biraz abartmışlar ve buraya dörtlü priz koymuşlar. Aracın elektrik şarj soket yeri sağ tarafında ve bunu bağladıktan sonra iki yüz yirmiyi kullanabiliyorsunuz. Dörtlü priz enteresan olmuş. Ve A C şarj kablosu da yine sol tarafta bu çantanın içinde araçla birlikte size teslim ediliyor. Dışarıdan anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi içeriye geçiyoruz.
İçeride yine benim en sevdiğim konsol tipi var. Konsol biraz aşağıda. Siz yukarıda kendinizi konumlandırabiliyorsunuz ve tüm etrafınızı, çevrenizi rahat rahat görebiliyorsunuz. Her şeye hakimsiniz. Ben bu tip otomobilleri çok seviyorum. İçerideki kalite hissi çok yüksek. Dokunduğunuz her yer yumuşak malzeme, burası burası ve hatta arka kapılar bile öndekiler gibi yumuşak ve kaliteli malzemeden seçilmiş. Bu otomobilin içine bindiğinizde bir premium otomobile bindiğinizi hissediyorsunuz. B Y D bu konuda dersini iyi çalışmış, açık söylemek gerekirse. Ses izolasyonu da bir o kadar başarılı. Uzun yolda özellikle yüksek seviyede bir premium otomobille yolculuk ediyormuş gibi hissediyorsunuz. Bence B Y D'yi beklediğimize değmiş. Yol tutuşunun çok iyi olduğunu söylemiştim. İzolasyonun da çok iyi olduğunu söylemiştim. Fakat süspansiyonlar muhteşem ötesi. Gerçekten uçan halı hissiyatı dediğimiz şeyi bu otomobil bize yaşatıyor. Şehir içinde zaten keyifli ama şehir dışında bir S serisiyle yolculuk yapıyormuşsunuz gibi yumuşacık bir sürüşü var ama bu yumuşaklık virajlarda size bir problem olarak dönmüyor. Virajlarda da yol tutuş kabiliyeti gayet iyi. Bu arada herhalde Türkiye'de son dönemde en çok konuşulan marka B Y D. Herkes merakla bekliyordu yeni modellerin gelmesini. Modellerin gelişiyle birlikte de bayağı ses getirdi. Fiyatlar konusunda bir şey demeyeceğim. Onlar göreceli şeyler, ancak somut olan şeyler var ki bu otomobil gerçekten de yüksek kalitede bir hissiyat yaşatıyor kullanıcısına. Üstelik rakiplerini, yani premium markaları düşündüğünüzde bunu da oldukça düşük bir fiyata yapıyor. Burada üç kollu, deri kaplı ve ele çok iyi oturan bir direksiyon simidimiz var. Direksiyon simidinin üzerinde sol tarafta cruise kontrol ve ekranı kontrol ettiğimiz düğmeler, sağ tarafta da buradaki yol bilgisayarını kontrol ettiğimiz düğme grubu var. Hemen önümde on iki nokta üç inç T F T bir ekran var. Yan tarafta da on beş nokta altı inç kocaman ötesi ayrı bir multimedya ekranı var. B Y D'lerden biliyorsunuz ama göstermezsem olmaz. Bu ekranı hem ekran üzerinden hem de şuradaki düğme vasıtasıyla böyle yan çevirip Tesla ekranı haline getirebiliyorsunuz. Ben şu tasarımı sevmedim çünkü şu bölgede benim görüşümü kapatıyor. Ancak bunu çok sevenler var biliyorum. Ben böyle kullanmayı tercih ediyorum. Ee, ama Bu kadar büyük bir ekran satın almak ister miydim eğer bir seçme şansım olsaydı? Hayır, ben bunun biraz daha küçük olanını tercih ederdim. Bu evdeki televizyonu alıp buraya getirmişsiniz gibi. Fakat sistemin içinde e, video oynatma özelliği de var. İşte bu özelliği kullandığınız zaman arkadakiler, öndekiler hep beraber böyle bir sinema keyfi yaşayabilirsiniz. Onun dışında bence çok çok gereksiz büyük yapmışlar. Ama zengin gösteriyor. Biraz sonra burada anlatacağım özelliklerin pek çoğunu şuradaki menü düğmesine basarak buradaki küçük ekran üzerinden aslında ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sürüş modu seçebiliyorsunuz, yakıt tüketimine bakıyorsunuz, cruise kontrolü buradan aktif hale getirebiliyorsunuz, gösterge tasarımını buradan değiştirebiliyorsunuz. Şuradan aşağıya yapalım ve hop, tasarım böyle oldu. Ayrıca aracın iç ısısını buradan kontrol edebiliyorsunuz. Fanın şiddetini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ve daha pek çok şeyi buradaki menü üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Çok pratize etmişler. Bu özelliğini gerçekten de çok beğendim. Buradaki ekrana gelince şöyle sola doğru kaydırdığımızda küçük küçük ikonlar çıkıyor. Bu ikonlar üzerinden pek çok ayarı yapabiliyoruz. Örneğin bunu ilk defa gördüm. Buradaki ekranın tasarımı aşağı yukarı güncel pek çok otomobilde değişiyor ama buradaki multimedya ekran tasarımını değiştireni ilk defa denk geliyorum. Buradan temalara basıyoruz ve işte üç dört farklı tema çıkıyor. Bunlardan bir tanesini seçip yolumuza devam ediyoruz. Hop, şöyle yapalım. Çok güzel oldu. Yukarıdaki yardımcı lambalar da dokunmatik şekilde çalışıyor. Buraya vites kolunun önüne ikili kablosuz şarj ünitesi koymuşlar. Bunu Hyundai Santa Fe'de de anlatmıştım size. Çok işe yarıyor, çok faydalı. Sen mi koyacaksın, ben mi koyacağım, işte kabloya mı takalım kavgasına son veriyor. Sürücü de yolcu da telefonunu burada şarj edebiliyor eğer böyle bir özelliği varsa. Ama kablolu kullanmak istiyorsanız, ki bu araçta kablosuz CarPlay olduğu söylenmesine rağmen ben hiçbir şekilde çalıştıramadım. Ee, kabloyla ancak Apple CarPlay çalıştırabiliyorum. Onun için de şu konsolun altında şu tarafta iki tane Type-C çıkışı var. Onun sağdakine kabloyu takmanız gerekiyor. Soldaki sadece şarj için kullanılıyor. Kabloyu oraya taktıktan sonra telefonunuza bağlayıp CarPlay özelliğini kullanabilirsiniz. Eğer CarPlay'i kabloyla bağlamıyorsanız telefonunuzu Bluetooth üzerinden bağlayıp telefon görüşmesi, işte müzik dinleme vesaire işlerini halledebilirsiniz. Modelin koltuk tasarımı da muhteşem. Hem fonksiyonel hem de görsel olarak inanılmaz, çok da güzel bir malzeme kullanmışlar.
Aynı zamanda bu koltuklarda hem ısıtma hem de soğutma özelliği var. O yüzden böyle delik delik bir tasarıma sahip. Ayrıca direksiyona ısıtma koymayı da ihmal etmemişler. Yani araç boş değil. Baya baya özellik eklemişler. Ön taraftaki diz mesafeleri çok iyi. Arka tarafta da diz mesafesi çok iyi. Fakat koltukların spor tasarımından dolayı arkada oturanlar ön tarafı tam olarak göremiyorlar. Şöyle biraz sağa doğru kaykılmaları gerekiyor ama o da bence bir problem teşkil etmiyor. Modelin ambiyans aydınlatması da çok güzel. Abartmamışlar, sade tutmuşlar. Fakat bir şey dikkatimi çekti. Gece yolculuklarında şuradan gelen bir ışık hattı var. Ancak şu bölüm komple karanlık kalıyor. Burada ışık var, şurada ışıklar var ve bu alan zifiri karanlık. Buralarda da küçük bir ışık detayı olmasını tercih ederdim. Daha keyifli olabilirdi bence. Ama şu anki haliyle de o premium hissiyatını rahat rahat veriyor. Şu bölgeye geldiğimizde ise burada kristal bir vites seçici var. Bununla çok basit bir şekilde işte D, R, boş ve park pozisyonlarını kullanabiliyorsunuz. Hemen yanında sürüş modu seçimi var. Şu düğme üzerinden Eco'daydık biz. Normal, spor ve snow modlarını seçebiliyorsunuz. Ben tekrar Eco'yu alayım. Eco'da kullanmayı seviyorum. Bu arada bu otomobilde Eco ile spor arasında çok çok büyük bir fark yok. Onu motor özelliklerini anlatırken belirteceğim size. Sol tarafta E V ve H E V diye iki tane seçenek var. E V'yi seçtiğinizde otomobil sadece elektrikli sürüş yapıyor. Diğerini seçtiğinizde hibrit sürüş olarak yoluna devam ediyor. Start stop düğmesi hemen sol tarafta ve şu sağ üst kısımda da, e, klimanın, havalandırmanın ayarları var. Onun alt tarafında ise arabaya bindiğinizde işte içeriği çok hızlı bir şekilde cama ısı veren hızlı üfleme seçeneği var. Bunu birkaç defa kullandım. Kullanmam gerekti. O da güzel bir özellik. Motor özelliklerine geçmeden önce aracın adaptif cruise özelliklerini anlatmak istiyorum. Otonom iki sürüş kabiliyetine sahip. Yani adaptif sürüşünüzü yaparken şuradaki bir düğmeyi kullanarak aracın şeridin ortasında kalmasını sağlıyorsunuz. İstediğiniz hızda öndeki araca göre kendini ayarlayarak, e, araç yarı otonom şekilde yoluna devam ediyor. Fakat bu otomobilde bu adaptif cruise işini biraz farklı uygulamışlar. Çünkü Birincisi, çok fazla gaza bas bırak yapıyor. Bilmiyorum nedenini. Şimdi ekran görüntüsünü koyacağım. Burada hızda da şunu göreceksiniz. Pıt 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 hızda da sürekli şöyle bir hareket oluyor. Ve, e, özellikle yokuş aşağı gidiyorsa araç, e, gaza bas bırak, bas bırak, bas bırak yapıyor. Minik minik bunu hissediyorsunuz. Bu benim alıştığım bir şey değil. Normalde akıcı olmasına alışkınım. Ayrıca bir de direksiyonda sürekli olarak şöyle pıt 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 sağ sol sağ sol minik minik hareketler yapıyor. Periyodik hareketler yapıyor. Ee, yani bu da benim alışkın olduğum bir şey değil. Bizim alıştığımız adaptif sürüş ve otonom sürüşlerde bu aksiyonların hiçbirini yaşamıyoruz. O hani bas bırak konusunu çok bilmiyorum ama belki şu direksiyondaki küçük hareketler sizin direksiyonu tuttuğunuza emin olmak için olabilir. Yani pek çok modelde bunu direksiyon üzerindeki sensörlerle çözüyorlar. Ancak B Y D sizin elinizin ağırlığını bu direksiyonun üzerinde net olarak hissetmek istiyor. İşte o her hareketi yaptığında elinizin ağırlığını fark ediyor ve yoluna devam ediyor. Eğer bir şekilde böyle kuvvetli tutmayıp hafifçe tutarsanız sistem hemen kendini devre dışı bırakıyor. Bu belki geliştirilmesi gereken bir özellik olabilir. Ayrıca, e, bu araçta tabela okuma sistemi var. Fakat o da, e, yüz on kilometrenin üzerinde tam olarak tabelaları algılayamıyor. yüz yirmi olan tabelayı yirmi olarak gösteriyor. Ama yüz on kilometre hıza kadar bütün tabelaları sorunsuz okuyup buraya yansıtabiliyor. Otonom sürüşün bir başka özelliğini daha fark ettim. Eğer adaptif kruzda giderken yüz yirmi beş kilometrenin üzerine çıkarsanız, yani adaptif sürüşü yüz yirmi beş kilometre hızın üzerine ayarlarsanız bu defa şerit ortalama özelliğini kapatıyor. Yani mutlaka direksiyon kontrolünün sizde olmasını istiyor. Yani bunu da ilk defa gördüm. Genelde kullandığım araçlarda böyle bir kısıtlama yoktu. B Y D bunu yaptığına göre mutlaka bir bildiği vardır diyorum. Şimdi gelelim B Y D Seal U D M I'ın ana kabiliyetine. Bu otomobilin motor sistemi, çalışma sistemi gerçekten muhteşem. Çinli mühendisler çalışmışlar, ortaya da harika bir iş çıkarmışlar. Biliyorsunuz bu bir plugin hibrit, yani şarj edilebilir hibrit. Şimdi bunun neresi muhteşem diyeceksiniz. Şurası muhteşem. Çünkü bu otomobili hem elektrikli motorla kullanabiliyorsunuz, hem benzinli motorla kullanabiliyorsunuz.
Elektrikli motoru hem benzinli motor şarj ediyor hem de dışarıdan prize takıp şarj edebiliyorsunuz. Üstelik hem A C hem D C kabloyla şarj edebiliyorsunuz. Biliyorsunuz pluginlerde sadece A C ile şarj edebilirsiniz. Buna D C özelliğini de koymuşlar. Fakat D C'de sadece on sekiz kilovatla şarj ediyor. A C'de de on bir kilovatla. Şimdi burası enteresan. Bunu anlamadım. Belki biraz daha yüksek olması gerekirdi. Neden D C şarj var ve D C neden bu kadar düşük? İşte bir yirmi iki kilowatt olabilirdi ya da daha yüksek olabilirdi. Neden sadece on sekiz kilowatt yapmışlar diye çok soru geliyor. Bilmiyorum ama neden D C var, gerek var mı derseniz şöyle bir gerek var. İşte bir yerlerde şarj istasyonlarına gittiniz, A C'ler dolu. Onların boşalmasını beklemenize gerek yok. Aracınızı direkt D C'ye takıp aşağı yukarı otuz otuz beş dakikada full hale getirip, yüzde yüz hale getirip yolunuza devam edebiliyorsunuz. O yüzden D C olması bazı yerlerde büyük bir avantaj sağlıyor. B Y D Seal U D M I'da iki tane motor var. Benzinli olan motor bir nokta beş litre hacminde doksan sekiz beygir güç ve yüz yirmi iki Newton metre tork üretiyor. Şimdi bu çok düşük değil mi diyeceksiniz. Elektrikli motora bir bakalım. on sekiz nokta üç kilowattlık bir bataryayla beslenen elektrikli motor yüz doksan yedi beygir güç ve üç yüz Newton metre tork üretiyor. Yani bu otomobilin asıl motoru elektrikli olan motor. Model sıfırdan yüz kilometreye dokuz saniyede çıkıyor. Son hızı yüz yetmiş kilometre ile sınırlandırılmış durumda ve ağırlığı bin dokuz yüz kırk kilo, yani iki tona yakın. Uzunluğu da dört nokta yedi yüz yetmiş beş metre, yani uzunluğu da beş metreye yakın. Biraz önce anlattıklarıma ilaveten bu modeli diğer plug-in hibritlerden ayıran en önemli özellik ise Nissan'larda, Qashqai'da ve X-Trail'de kullanılan e-Power teknolojisinin bir benzerinin bunda da kullanılması. Yani benzinli motor sadece araca hareket veren bir motor gibi çalışmıyor. Ayrıca jeneratör görevi görüyor. Yani aracı hareket ettirirken bir taraftan da bataryaları dolduruyor ve elektrikli motoru besliyor. Bildiğiniz gibi normalde batarya rejenerasyonla dolar. Yani siz ayağınızı gazdan çektiğinizde piller dolmaya başlar ya da frene bastığınızda piller dolar. Ancak burada motor jeneratör görevi görüyor ve ayağınız gazdayken de Bu motor bataryaları şarj ediyor. Şimdi bu ne işe yarıyor derseniz, biraz önce söylediğim şeyi hatırlayın. Bu aracın ana motoru elektrikli motor. Yani her şeyi aslında gücüyle elektrikli motor yapıyor ve elektrik motorunun her zaman aktif olarak kullanılabilir durumda olması gerekiyor. Bütün bu yolumuz boyunca da biz buradaki ekrandan onu fark ettik. Yol yaptığımız sürece aracın pili şarj olarak yükselmeye başladı. Normalde hızlıca bitmesi ve tükenmesi gerekiyordu ve çok küçük beslemelerle ilerlemesi gerekiyordu. Ancak bunda pil gerçekten sanki bir elektriğe bağlıymış gibi sürekli şarj oldu, kendini yükseltti ve aynı zamanda da otomobilin elektrikli motorunu da sürekli olarak besledi. İşte bu teknolojisiyle B Y D Seal U D M I bütün pluginlerden ayrılıyor. Ama eksi tarafı var mı? Ben onu yaşamadım. Kullanan arkadaşlarımın söylediğini söylüyorum. Eğer yüksek hızlarda giderseniz, aracı çok zorlarsanız bu batarya bitebiliyor ya da çok zayıflayabiliyor. İşte o zaman maalesef ki turbosu olmayan bu bir nokta beş litre yani doksan sekiz beygirlik motorla baş başa kalıyorsunuz. Tekrar söylüyorum, ben o problemi yaşamadım. Ee, yüz on ve yüz otuz kilometre ortalamasında bir yol yaptım. beş yüz kilometrelik bir yol yaptım. Ee, İstanbul Seferihisar hattında kullandım arabayı. Çoğunlukla da yüz yirmi kilometrede adaptif kruzda kullandım. Ben o problemi yaşamadım. Hani bu otomobilin bir, e, bin seksen kilometre iddiası vardı ya. İşte o iddia sadece şehir içinde dur kalk trafiklerde geçerli. Çünkü böyle uzun yola gittiğinizde yüz yirmi kilometre hızda dahi olsanız yaklaşık on litre tüketiyor yüz kilometrede. Her şeyi bir anda alamıyorsunuz. Olmuyor. Hem acayip az yakacağım, hem elektriği kullanacağım, hem uzun yol yapacağım, işte biraz da hız yapacağım falan dediğinizde maalesef henüz o teknolojiler gelişmedi. Ama hibrit otomobiller dünyasında sizi elektrikli otomobillere en çok yaklaştıran ve bir otomobil içinde iki otomobil avantajını yaşatan en iyi modellerden bir tanesi bu. Çünkü bu otomobil dolu bataryayla şehir içinde yaklaşık yüz on kilometre, şehir dışında da sadece elektrik motorunu kullanarak seksen kilometre yol alabiliyor. Dur kalk trafikte sabah akşam işe gidiyorsanız bu otomobilin benzinli motorunu hiç kullanmadan yüzde yüz elektrikli bir otomobil gibi kullanabilirsiniz. Bu çok büyük bir avantaj.
Çünkü insanların elektrikli otomobillerden çekinme sebeplerinden bir tanesi bu. Benim yola gitmem gerekirse, acil bir yerlere gitmem gerekirse elektrikli otomobilin şarj süreleri benim için problem yaratır mı? Bu benim sürecimi uzatır mı? Endişeleri var. Ve işte gideceğim her yerde şarj istasyonu var mı? İşte adam köyüne gidecek, memleketine gidecek, ana arterlerden uzak bir yerlere gidecek. İşte o zaman elektrikli otomobil onun için ne kadar mantıklı? Bu otomobil o sorularının hepsinin cevabını veriyor. Bununla yüzde yüz benzinli bir otomobil gibi her yere gidebilirsiniz. Elektrik motorunu da eğer mutlaka şarj etmeniz gerekiyorsa işte evinizde bir yerde, herhangi bir yerde şarj edebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Gerçekten elektrikli otomobillerle tanışmak ve hem benzinli hem de elektrikli sürüşün avantajlarını yaşamak için en ideal otomobillerden bir tanesi. Ben bayıldım. Açık söyleyeyim, bayıldım. Ufak tefek işte bu bahsettiğim toparlanması gereken şeyler var ama e, hani bu fiyata verdikleri çok iyi bence. Şimdi D S U V segmentinin bir oyuncusunun içindeyiz. Dolayısıyla D S U V demek de bir iddia demek. Bu iddialardan bir tanesi de on hoparlörlü Infinity müzik sistemi. Bu Harman markasının, Harman Kardon değil yalnız, Harman markasının Infinity serisi ve çok da keyifli bir yolculuk yaptırıyor size. Biliyorsunuz ben iyi müzik sistemlerini seviyorum. Benim için uzun yolculukları çekilir ve keyifli hale getirebiliyor. Bu otomobilde de o konuda iyi çalışmalar yapmışlar. Unutmadan söyleyeyim, Seal dört çarpı iki yani iki çeker bir otomobil. Henüz bunun dört çarpı dördü yok. Aracın dört tarafında dört tane kamera var. üç yüz altmış derece park ve görüş sistemine sahip. Ancak buradaki ekranın büyüklüğüne orantılı olarak bu kameraların da çözünürlüğü çok yüksek. Hemen şu direksiyonun sol tarafında bulunan düğmeye basarak kameralara ulaşabiliyorsunuz ve hangi hızda giderseniz yine de kamera açılıyor. Etrafınızı görebiliyorsunuz. üç yüz altmış derece animasyonlu bir görüş sunuyor ve bunu dediğim gibi çok yüksek çözünürlükte sunuyor. Keyifli bir özellik. Durduğunuz yerden ya da hareket ederken çevreye şöyle çevirerek görebilirsiniz. Ama bir de hayalet görüntü özelliği eklemişler. Yani aracın altını da görebiliyorsunuz. Buradaki menüden şu soldaki düğmeye basarak aracı şeffaf hale getiriyorsunuz ve eğer bir şekilde araziyle ilgili bir yerlerden geçiyorsanız ve aracın altını da görmeniz gerekiyorsa bu sistem size bu avantajı sağlıyor. Bunu da nasıl yapıyor derseniz tabii ki arabanın altında kamera yok.
Ön veya arka kameranın görüntüsünü gecikmeli olarak buraya yansıtıyor. Ee, bunu da yapay zeka ile yapıyor ve bunu da yine çok başarılı bir şekilde uygulamışlar. Ee, eğer dört çarpı dört bir aracımda olsaydı bu özellik kesinlikle çok fazla kullanırdım. Ee, bunda da eminim kullanacağımız yerler olacaktır. Tabii ki her premium otomobilde olduğu gibi B Y D Seal'da da head-up display var. Ancak ben dikkatimi dağıttığını düşündüğüm için her otomobilde o özelliği kapatıyorum. Bunda da kapattım çünkü önümde hiçbir şey olmasını istemiyorum. Yukarıda da kocaman bir cam tavan var. Büyük bir açık alan sağlıyor bize. Evet sevgili dostlar, bugün hepimizin merakla beklediği, özellikle de benim uzun zamandır çok merak ettiğim B Y D Seal U D M I ile beraberdik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.